Arkadaşlar merhaba. Global Yatırım Holding'in bilançosuna bakacağız. Hemen arkadaşlar bu videoyu durdurun. Bu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Karşılaştırma yaparken bir yıl öncesine gidip karşılaştırma yapmayacağız. Sadece yıllık büyümede yapacağız arkadaşlar. Burada mevsimselliği kaçırmış olabiliriz. Ancak bu enflasyon muhasebesinden dolayı daha sağlıklı olacağını düşündüğüm için bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Zaten bu son bilançolar geldiğinde de bu enflasyon muhasebesi de zaten ortadan kalkacak. Her şey normal rutin haline gelecek arkadaşlar. Nakit döndürme süresinden başlayalım. Bir öncekine göre nakit döndürme süresi azalmış. Bu iyi bir şeydir arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık var mı? Ona bakalım ama yine kaçırdık biz bunu. Evet, net işletme sermayesinde herhangi bir açık gözükmüyor arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç 21 milyon 295 milyondan 22 milyon 837 milyona yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş mi ona bakalım. Yok, reel anlamda yükselmemiş arkadaşlar. Ha, pardon, reel anlamda da yükselmiş tabi. Öz kaynaklarının %231'iymiş arkadaşlar bir önceki çeyrek. Şimdi %318'ine çıkmış. Çünkü öz kaynaklar küçüldüğü için borç artmış. Şimdi arkadaşlar bu borç oranı oldukça yüksek. Onu da size söyleyeyim ama burada da aracı kurum falan filan var. Tabii artık orada ne kadar doğru ne kadar yanlış ama ben borç öz kaynakların yarısını geçtiği zaman ben onu alırken düşünürüm, yani 40 sefer düşünürüm. Borç öz kaynaklarının ya özellikle sanayi hisselerinde geçmemeli zaten. Borç öz kaynaklarının yarısından ne kadar fazla olursa o zaman tehlikeli boyutlar olur. Borç öyle söyleyeyim. Burada da öyle ama şirketin işte aracı kurumu var falan filan, belki ondan dolayı olabilir ama borç oldukça yüksek arkadaşlar. Nakit akışında herhangi bir problem var mı? Yokmuş. Nakit akışı şu anda hala pozitif. Yatırım yapmış mı? Ona bakalım. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım gözükmüyor. Ne zaman yatırım yapmış diyebiliriz? Mesela işte 2023 6'da orada diyebiliriz değil mi? %40.92 oranında bir çıkış olmuş. Öyle diyebiliriz. Şu anda normal şirketin zaten karakteristik yapısı ortalaması 17'ymiş. Şirkette 11 çıkmış, yani 799 milyon. Bu rutin dışına çıkmış sayılmaz arkadaşlar. Ama yine de kendiniz inceleyin. Stoklar %5.2 oran, 72 oranında artmış. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonumuz 2 milyar 250'den 1 milyar 811 milyona gerilese de öz kaynaklar küçüldüğü için öz kaynakların %25.25'ine denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki yukarı yönlü hareket şirketi olumsuz etkiler. Döviz yükselişine sıkıntı olabilir arkadaşlar. Maruz kalır yani, öyle söyleyeyim. Etkinlikler ben nakit döndürme süresi hariç beğenmedim. Ama sıra geldi esas meseleye, faaliyetlere arkadaşlar. Şöyle kaba taslak bir 10 çeyreğe bakalım. Hasılatta ne yapmış? Şimdi şu rakamları şöyle bir bakın arkadaşlar. Şu son 4 çeyreğe bakın. Ne görüyorsunuz? Değil mi? Bir azalma görüyorsunuz. Evet. Hasılata bakalım. Bir önceki çeyrek her 100 liralık öz kaynağıyla %38.63 oranında hasılat yaparken şu anda bu oran 26.73'e gerilemiş. Hasılatta bir gerileme var arkadaşlar. FAVÖK'e bakalım. FAVÖK 15.22'den 10.43'e gerilemiş. Net kâra bakalım. Net kar 6.6'dan 3.76'ya gerilemiş. Yani bir önceki çeyrek 495 milyon net kar üretirken şu anda bu oran 345'e gerilemiş. Demek ki faaliyetler iyi değil, değil mi? Hasılat iyi değil, FAVÖK iyi değil, net kar iyi değil. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakacağız. Çeyreklik öz kaynak büyümesi ne olmuş? %22.06 oranında erimiş. Gayet de doğaldır arkadaşlar bunun böyle erimesi. Muhtemelen parasal pozisyondan dolayı kayıp yaşamıştır. En büyük nedeni bu. Çünkü aracı kurum olduğu için orada nakit biliyorsunuz bayağı ciddi bir nakit bulunduruyorlar arkadaşlar. Enflasyonist ortamda da parayı birbirine sürtüp çoğaltamazsın. Dolayısıyla geçmişteki paranın günümüzdeki karşılığı maalesef reel anlamda eksi olur. Nakitler kalmışsa. Burada bundan dolayı da parasal kayıp yaşamış sevgili arkadaşlar. Bu nedenle öz kaynakları küçülmüş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak burada her iki çeyrekle kıyaslayacağız dedik. Geçen sene 78.3'müş. Şu anda 88.1. Bir önceki çeyrekte 113'müş. Dolayısıyla bu geçen sene göre hafif yukarıda ama bir önceki çeyrekte ciddi oranda gerilemiş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 3.18'miş. Şu anda 3.30. En düşüğünün 1.04 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 0.68'miş. Şu anda 1.49. O da en düşüğünün 2.19 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 4.13. Bu oldukça yüksek bir rakam. Bunun ortalaması 1.85 olmalı. 2'ye kadar belki tolere edilir ama onun dışında arkadaşlar bu her oran yüksek bir orandır. Halka açıklık oranı %51.10. Halka açıklığın tamamını satın almak için gereken para da 5 milyar 457 milyon.
Fiyat hareketine bakarsak hissemizin zirve fiyatı 18.59. Şu anda 16.43, zirvesinden %11.62 düşmüş. Yani zirvesinde sayılır hisse. İşte bir yere düşmemiş arkadaşlar. Bilanço geldiğinde de öyleymiş. Yani bilanço geldiğinde de zirve fiyatı varmış. 18.59, oradan işte %11.6 oranında gerilemiş. Bir yıl önce şirketimizin fiyatı 13.50'ymiş. Oradan alan arkadaşımız %21.7 karda, ancak enflasyonun %60 olduğu bir yerde buradan da bu kazançtan bahsetmek mümkün değil. Burada da aslında bir kayıp gözüküyor arkadaşlar. Şimdi buraya kadar her şey geçmişte kaldı. Biz geleceğe bakalım. Gelecekte ne olacak? Onu bir simülasyon yapalım. Yani tahmin yapalım arkadaşlar. Bu tahmin tamamen matematikseldir. Yoksa ben şirketin muhasebecisi değilim. Sevgili arkadaşlar. Ne yapacağını da tam olarak bilemem. Sadece matematiksel tahminler yapıyorum. Tutar tutmaz onu hep beraber yıl sonunda göreceğiz. Tabii ki tam olarak tutmayacak. Ama sapmaya bakacağız. Sapma ne kadarmış? Bütün şirketlerin sapmasına bakacağız. Eğer sapma %10'sa diyeceğiz ki tamam iyidir. Yani %10'luk bir hata da normaldir. Ama daha fazla sapıyorsa o zaman gözden geçireceğiz yeniden yazılımlarımızı. Şimdi yapalım bir simülasyon. Defter değerimiz 11.04'müş. Şirket her ne kadar çeyreklikte öz kaynaklarını yediyse de ben yıl sonu 17 lira 17 kuruş bir defter değerine ulaşacağını tahmin ediyorum. Ancak büyümesi de 88.1'den 21'e düşecekmiş. Ya nereden bulduk işte <laughs> bu rakamı? Şimdi arkadaşlar bu büyüme son 4 çeyreğin birleşik büyümesinden meydana geliyor. Yani şu rakamı alıp şu gördüğünüz rakamlarda çoğaltıp azalırsanız şuraya varırsınız arkadaşlar. Bu demek. Dolayısıyla 2023 12'deki çeyreklik %101 büyüme ne olacak arkadaşlar? Şu anda o gidecek, onun yerine böyle 15'li 20'li rakamlar gelecek. İşte o zaman da hesapladığınız zaman büyüme ne olacak? Buralara yakın bir seyir izleyecek. Dolayısıyla değer ölçtüğümüzde yani 17 liralık işte değil mi? Bir değerimizin gelecekteki defter değerimizin gelecekteki tahmini değeri 6.67. Neredeyse 0.3'e denk geliyor değil mi? Niye böyle bir şey çıktı arkadaşlar? Çok basit arkadaşlar. Fiyatımız 16.43 ya şu anda. İşte o 16.43'ü siz %54 ile faize koyduğunuzda veya 16.43'ü siz tahmini büyümeyle çoğalttığınızda Ve bunları birbirine oranladığınızda ortaya çıkan rakam bu arkadaşlar. Bu gelecekteki değer. Yani 2024'ün 9'undaki değeri. Kaldı ki bu gelecekteki değeri buradan da iskonto isteyeceksiniz. Ben ondan bahsetmiyorum arkadaşlar. Şimdi değerinin çok üstünde fiyatlandığı için hissede zaten birçok hisse geriye geldi. Bu hissemiz geriye gelmemiş. Zaten zirvesinde arkadaşlar. Dolayısıyla alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Sorumlusu ben değilim. Kar da sizin, zarar da sizin. Ben şu konuda katli fiyat buradan yukarı gitmez. İşte 16.43'ten 26'ya gitmez, 36'ya, 56'ya, 106'ya gitmez diyecek adam değilim. Fiyatın nereye gideceğini bilmiyorum. Bilsem kendim en düşük yerlerden alır, en yüksek yerlerden satarım. Böyle bir marifetim yok, böyle bir iddiam da yok. Ben hiçbir zaman bir şey gitmez demem, etmez derim. Ama etmez ama gidebilir mi? Evet, Borsa İstanbul'da 3 liralık malı 30 liraya satarlar. 30 liralık malı da 3 liraya satarlar. Hatta 1 liradan 1000 liraya giden hisseler gördü bu gözümüz. Dolayısıyla fiyat hakkında hiçbir yorumda bulunamam. Ancak fiyat alıp satmıyorum ama değer alır satarım. Değeri meydana getiren şeyin de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama ben değer diyorum arkadaşlar. İşte gelecekteki değer bu olacakmış. Yani defter değerinin ancak diyor 3'te 1'i yapar diyor. Ben demiyorum yani Excel öyle söylüyor. <laughs> Excel öyle söylüyor. Diyor ki 16.43'ü verirsen faizin altında bir gelir elde edersin. Dolayısıyla bunun bu fiyatın aşağı gelmesi lazım ki sen faizi yenebilesin. Sevgili arkadaşlar. O nedenle buna olmamış diyoruz. Bu kadar basit. Yatırım yapmak için cazip değil şu anda. Veriler de kötü zaten. Bilanço da çok berbat. Onu da söyleyeyim size. Hem bilanço kötü, hem diğer veriler kötü. Hem öz kaynakta ciddi parasal kayıp yaşamış. O kötü. İyi değil. Bu kadar arkadaşlar. Ama yine de ısrarla birileri dadanacak götürecekse onu da ben bilmem. Onun sorumlusu da ben değilim. Benim böyle bir iddiam yok zaten. Götürmezler demiyorum. Ben değer alıp sattığı için sadece etmez diyorum. Etmezse ben edecek bir sürü şirket var arkadaşlar. Bu Borsa İstanbul'da 600 tane şirket var. Gidin onlardan çok daha güzel, çok daha ucuz getirisi olacak olan, gelecekte size para kazandıracak çok ucuz yerlerde satılan bir sürü hisse var. Bunun yerine başka hisseyi tercih ederseniz kazanma potansiyeliniz daha yüksek olur. Gerisi de size kalmış. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bazen bilanço geldiği gün anında hemen bilanço düşüyor kapak. Ben bir saat sonra bunun videosunu çekiyorum arkadaşlar. O da sizin için çok iyi olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.